Merhaba, bir şey sorabilir miyim? Bugün son gününüz olsa ne yapardınız?
Bugün son günüm olsa, çok param varsa eğer onlara harcardım yani yerdim, içerdim, günümü gün ederdim.
Başka ne yapardınız?
Başka bir şey yapmazdım. İnsanlarla iyi geçinirdim ki paramı yedikten sonra iyi gideyim diye.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Bugün son gününüz olsa ne yapardınız?
Allah'a dua ederim.
Başka ne yapardınız? Muhtemelen herkes öyle yapacak.
Başka gezerim, tozarım. Ne yapayım?
Çok sağ olun ya. Teşekkür ederim.
Bugün son günüm olsa herhalde kendime narkoz verirdim <laughs> yani. Çünkü baygınken ölmek çok istiyorum. Yani öyle.
Teşekkürler.
Bugün son günüm olsa tüm sevdiklerimle birlikte olmak isterdim. Yani onlarla yapmak istediğim ne varsa onları yapmak isterdim.
Başka ne yapardınız? Para, mal, mülk.
Ya maddiyat bir yana bence maneviyata önem verenlerdenim. O yüzden ne kadar sevdiğim insan varsa onlara sevgimi haykırmak isterdim.
Çok teşekkür ederim.
Hani içimdeki tüm uhdeleri <laughs> bir yana bırakırdım yani.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi günler.
Son gün bugün gidiyor, eve gidiyor yani biraz rahat yatam. İlk bir saat yatam, biraz sonra çarşıya çıkam. Yani olur arkadaşlar beraber çay içem, muhabbet biraz. Yani biz Kütahyalı normal. Mülteciler, Türk hep kardeş beraber. Hiçbir şey yani bizim arada yok yani mesela muhabbet yapam. Her yerde, yolda mesela kahvede, kafelerden beraber. Yani yemek yiyeceğim beraber. Böyle bir şey yani. Yani bugün normal hava çok güzel yani Kütahya'da yağmur da var. İnsanlar geziyorlar, gidiyorlar biz de. Arkadaşlar yani beraber. Beraber için o zaman onun şanın diyor yani bugün çok şükür yani hava iyi olmuş yani Türkiye'de, Kütahya'da.
Thank you.
Yes, thank you very much. See you.
Bugün son günüm olsa yani çok bir şey yapmam herhalde. Oturup ölmeyi beklerdim diye düşünüyorum yani. Nasıl öleceğim, oturayım ölmeyi bekleyeyim.
Peki, teşekkürler.
İyi günler.